Şurası Privatstraße, yani özel. Oraya gidemeyiz. Buradan devam edelim bakalım. Yolun sonu nereye çıkacak? Evet, burada öyle şeyler var arkadaşlar. Eğer özel bir yolsa oraya giremezsiniz. Çünkü oradan başka bir yere gidilmiyordur. Yani orada bir ev var ve o eve kadar gidebiliyorsunuz. O evi de kullanmak, izinsiz kullanmak olmaz yani. <clears throat> Evet arkadaşlar, ayağa kalktım ve size şu manzarayı göstermek istiyorum. Müthiş. Gerçekten müthiş. Arabanın içinde olsaydım ben bunu böyle göremezdim. Şu rüzgarı hissedemezdim. Şu oksijeni içime çekemezdim. Ya arkadaşlar, yani bunu belki videodan size gösterebiliyorum ama bu duyguyu anlatamıyorum şu anda size nasıl bir güzel duygu olduğunu. Harika bir duygu gerçekten. Elim neyler, elim neyler, eylerse güzel eyler. Keçilere bakın arkadaşlar. Yaşlı bir amcamız hayattan bezmiş gibi öyle ters ters baktı bana. Bilmiyorum neden öyle baktı. Ne işi var bu adamın burada der gibi baktı adeta. Evet arkadaşlar, şurada bir tane çocuk gördüm. Muhtemelen okuldan geliyor ve yani uzun bir süredir görmedim okul. Dolayısıyla el salladım ona, o da bana salladı. Muhtemelen o evde oturuyor. Yani düşünebiliyor musunuz arkadaşlar? Kaç kilometre yürüyerek gelmiş buraya. Belki de taşımalı servis aracı var muhtemelen de. Acaba kullanmıyor mu? Şaşırdım şimdi. Böyle köylere arkadaşlar servisle okula götürüp getiriyor çocukları. İlkokul çocuklarını götürüp getiriyorlar ama çocuk niye yürüyerek geldi şimdi buraya anlamadım.
Evet arkadaşlar, yolumuz buradan nereye gidiyor bakalım. Orası bitiyor galiba. Buradan mı gideceğiz? Yoksa buradan mı? Burası yola benzemiyor. Evet. Şöyle bir durup bakalım bakalım. Evet, kırmızı siyah motorumuz yakıyor. Gerçekten güzel görünüyor değil mi arkadaşlar? Bir maşallah diyelim. Evet arkadaşlar, şu dağın tepesine haç işareti çakmışlar. Görüyor musunuz bilmiyorum. Yani oraya nasıl çıkmışlar, çıkartmışlar onu bilmiyorum. Çok yüksek çünkü. Evet, burası böyle arkadaşlar. Beğendiniz mi? Umarım duygularımı yansıtabiliyorumdur. Çünkü çok güzel bir duygu buradan geçmek, burada oksijen teneffüs etmek. İnekleri görüyor musunuz? İsviçre inekleri işte bunlar. Milka çikolataların içindeki süt şu ineklerden geliyor arkadaşlar. Ne kadar mutlu mesut yaşıyorlar bakın. Elektrikli tüy kaşıyıcıları bile var. Fırçaları dönüyor. Çok güzel. Güzel manzaraları sizlerle paylaşmak istemiştim. Hayda, bu da nereden çıktı? Nasıl geçeceğiz? Kann ich vorbeigehen?